Arkadaşlar merhaba, yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Küçük Seok'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ekranda gördüğünüz üzere artık klanımızı açmamızın zamanı geldi. Evet, klan açacağım ve beni Instagram'dan takip eden insanlara özel davet atacağım. 50 kişilik özel sınırlı yer olan bir klan olacak arkadaşlar. Yani takipçilerle, sizlerle beraber kurduğumuz bir klan olacak. Şu an ben kuruyorum. Zaman geldiğinde Instagram'dan bir story atacağım ve o story'e cevap veren, yani oradan katılmak istiyorum ama basan insanları davet atacağım bir kısmına. Ve de burası 50 kişilik yer olan özel bir ortam olacak. Öyle planlarım var ve de hesabımızın gelişmesi için gerçekten buna ihtiyacımız vardı. Evet, videonun devamında neler olacak? Şimdi bugün bir veya iki arena atlamayı planlıyorum ben. Meğersem buradaymış bütün tomruklar, madenciler. Ben zannediyordum ki bu domuz dağında sanıyordum. O yüzden arkadaşlar hızlı birazcık gitmemiz lazım. Ve de artık seri birazcık şey olmaya başladı. Fark ettiniz mi? İlerlemeye başladı. İyice ilerletelim ve küçük Seok'u devam ettirelim arkadaşlar. Ben kasmaya başlıyorum. Arkadaşlar videoda oynadığım ilk maç şu anda. Ve de birazcık zorlandığımı fark ettim. En azından bu adam için değil de. Önceki rakiplerimde şöyle bir şey vardı. Yani adamların seviyesi 12 idi. Yani 12 level prens falan attılar bana ve bayağı zorlandım. Ve acaba bir yerden sonra free to play dediğimiz, yani para yatırmadan oynanan kısım bitecek mi merak ediyorum. Sonraki bölümlerde göreceğiz. Bu arada şunu da konuşmak istiyorum sizinle. Videolarda hani bir konudan bahsediyoruz ya her gün. Mesela ben böyle bırakırsanız kendimle, hani kendi ilgi alanımda olan şeylerden konuşabilirim ama çok fazla insanı kapsamaz bu. Atıyorum ben tenisten hoşlanıyorsam, ki öyle bir şey yok. İşte çok fazla insanı kapsamayacak ve ilgi alanı olmayacak fazla. Bu yüzden gündemden mi konuşsak diyorum veya siz bana sorular sorun yorumdan, ben cevaplayayım. Tabii bireysel olmak zorunda değil. İşte şunun hakkında ne düşünüyorsun? Dini ve siyasi olmadığı sürece sıkıntı yok. Tabii ki de oyun kanalı olduğu için burada din ve siyaset gibi şeyler konuşulmamalı bence. Yani gündemden konuşabiliriz. Özellikle sizin de çok fazla. Yani yorumlarıma bile benim bununla ilgili yorumlar geliyor. Bir kavga olmuş, evet. Tabii üzerinden birazcık geçti şu anda. Herkes bunu konuşuyordu. Baktım şimdi dövüş hakkında ne düşünüyorum? Şimdi ben ne alakayım ya? Ben bir oyun oynayan birisiyim. Bence herkesin fikri kıymetli tabii de. Ya bunun hakkında konuşacak bence son kişiyim ama fikirlerimi sizinle paylaşayım arkadaşlar. Belki katılırsınız, katılmazsınız. Şimdi Kaan Kazgan'dı galiba. Evet, ismini doğru söylediğimi düşünüyorum. MMA dövüşçüsü. Yani profiline baktığımda milyon beğeni gördüm. Ve ilk düşündüğüm şey neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Eyvah. Yani bu herkesin görebileceği bir video ve hani yaşı küçük arkadaşlar da çok etkilenebilir. Mesela ilkokula giden bir çocuk veya ortaokula gaza gelecek, kavga çıkacak. Bu şekilde insanlar, çocuklar kavga etmeye başlayacaklar. Bunu taklit etmeye çalışacaklar. Çünkü o yaştaki çocuklar gördüğünü taklit eder aileden veya sosyal medyadan. Ben bu yüzden korktum. Şimdi çocuk gaza gelecek. Mesela kavga edecek okulda birisiyle. Gel diyecek, dövüşelim. İşte belki de aynı taktikleri yapmaya çalışacak. Bacağına sarılacak falan. Yani Ben iyi şeyler düşünmedim bu yüzden. Bunun bir ringde olması gerektiğini düşünüyorum. Ben mesela yurt dışında biliyorsunuz Logan Paul falan dövüşüyor. Böyle bir ringde falan yapabilirlerdi. Daha iyi olurdu. Bu arada sandıklarımız var. Şimdi onu açacağız. Fikrimi merak etmişsinizdir belki veya ilginizi çekmiştir bu tarz gündemden konuşmak. Her videoda gündemden konuşabiliriz bu şekilde veya sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Hakkında konuşurum yani fikirlerim. Her bireyin aslında fikri önemlidir arkadaşlar. Avrupa'dan özellikle bunu gördüm. Bir çocuğu birey olmuş gibi kabul ediyorlar yani o kadar. Harika. Şimdi Elit Barbar mı Minyon Sürüsü mü? Elit Barbar'ı tercih etmiyorum. Ben Minyon Sürüsü'nü alıyorum. Niye diyeceksiniz? Sevmiyorum. Evet. Yıldırım sandığı. Goblinler. Aa bir saniye, biz bunu değiştirebiliyoruz. Tabii ya. Bu harika bir şey o zaman. Yavru ejder çıktı, tamam. Şimdi arkadaşlar Yıldırım sandığında mızraklı ver. Şimdi bomba kulesi mi daha önemli, mızraklı mı? Ya sıradan da tutturma ihtimalimiz daha yüksek. Çünkü iki tane sıradan var destemizde. Hadi yaparsın ya. Hadi. Son bir değişim hakkım kaldı. Hayır ya. 5 değişim hakkı da tutmaz mı? Gerçekten mi ya? Belki Ender'den gitmeliydik. Gerçi Ender'de çok fazla kart var. Neyse arkadaşlar şuradaki sandıklarımızı da açalım. Bayağı bir sandığımız var biliyorsunuz. Bu hesapta sandık açmak acayip. Ne? Efsanevi ne alaka? Taş sandığından efsane çıkardım. <laughs> Blokçu çıkacak o zaman. Hadi. Blokçu, blokçu, blokçu. Evet. Oo, inanmıyorum. Hiç beklemiyordum. Taş sandığından efsanevi çıkardım. 2016'ya gittim şu anda. <laughs> Aa, inanılmaz. İnanılmaz. Nasıl heyecanlandım ya. Hadi bir daha çıkar mı falan diyormuşum. İmkansız artık ya. Vay be, şok oldum. Avcı da çıktı. Baya bir yeni kartlar açıldı destemizde. İnanılmaz. Şu Joker'i şunlara basayım arkadaşlar. Çok hızlı gelişiyor hesap. <laughs> Blokçu 12 seviye olacak. 2 tane kaldı sadece. Şu bomba kulesini de basalım. Of, inanmıyorum ya. Neyse şunu da alayım. Hala sandığımız var. O flama sandığımız da var. Aç aç bitmiyor ya. Sandığa hesaba bak. Gel flamaya. Aç şunu. Hadi güzel bir şey çıksın. Flamamızı değiştireceğiz bugün. Madenci. O madenci ihtiyacımız varken madenci flaması totemi güzel olur bence. Güzel bir totem yapalım şimdi arkadaşlar. Geldik flamaya. Geldik buraya. Şu madenci. Arka plan nasıl olsun? Arka plan çim olsun. Çimenlikten çıksın madenci. Rozet var mı? Şu remeli kartlarını koyalım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bence gayet hoş bir profil oldu. Şöyle çimenlik daha güzel. Madenci çimenden çıkıyormuş gibi. Evet arkadaşlar, ben kasmaya devam ediyorum. Önemli bir şey olursa size gösteririm birazdan. Videodaki ikinci maçımızdayız. Şimdi biraz eski bir gündem ama şundan da konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz vergisiz telefon olayı olmuştu bir ara. İşte vergisiz telefon olacak. 50 bin liralık iPhone 25 bin liraya düşecek vesaire vesaire. Tabii üniversite öğrencileri için geçerliydi. Ben de üniversite öğrencisiyim. Buraya kadar her şey net değil mi şimdi arkadaşlar?
Ben Paris'teki Apple bayisindeydim, tamam mı? Siyaset yapmayacağım, yanlış anlamayın sakın. Haberleri net gördüm. Apple bayisine girdim. Arkadaşım dedi ki alacaksan buradan al. Yurt dışından telefon almak acayip uyguna geliyor. Ben dedim ki arkadaşıma hayır, şu anda Türkiye'de şöyle bir şey var. Bu arada arkadaşım yabancı. Dedim ki böyle böyle işte öğrencilere %50 daha ucuza denk gelecek telefonlar, işte vergisiz alınacak falan. Arkadaşım dedi ki yapma. Hani yapma dedi. Al burada gelmişken dedi. Olmaz öyle bir şey dedi. Ben inanmadım. Dedim ki bak Twitter'a girdim. Bak şu haber sitesi güvenilir. O paylaşmış 50 bin liralık iPhone 25 bin lira olacak. Kesin olarak bunu yazıyordu. Arkadaşım dedi ki yapma al. Ben dedim yok. Türkiye'ye döneceğim ve alacağım vergisiz telefonumu. Tamam dedi arkadaşım. Hatta arkadaşım şöyle söyleyeyim size. 1000 dolarlık iPhone'u sanki böyle çerez alıyormuş gibi bana alıyordu az kalsın. Ben zar zor durdurdum. Ya Semih dedi lafını yapma dedi, al şunu dedi, bana telefon alıyordu. Ben dedim yok. Ya bu arada arkadaşım da Amerika'nın en büyük avukatlık şirketinde <laughs> bayağı bir yetkili birisi. O yüzden hani böyle onun için hiçbir şey gibi bir şey yani. Sonra tamam dedim arkadaşım, bir şekilde ikna ettim. İşte gel çıkalım çıkalım işte kesin dedim. Zar zor yaptım bunu da. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'ye döndüm. Uçaktan indiğimde ilk gördüğüm haber neydi biliyor musunuz? O telefonu ucuza almadıktan sonra. Türkiye'de üretilen ve montajlanan telefonlar. Bir de 10 bin lira mı ne komik bir limit koyulmuş. Aa dedim bir daha da inanmam. Yani gerçekten <laughs> orada kesin kes haberler vardı. İşte vergisiz telefon alacak vesaire vesaire diye, iPhone'lar düşecek diye kesin iPhone'u da belirtiyorlardı. O yüzden ben kandım öyle bir şeye ve şu an sırf o haberi gördüğüm için, yalan haberleri gördüğüm için şu anda telefonum kasıyor, donuyor, şarjı bitiyor zaten biliyorsunuz her videoda. Öyle arkadaşlar, yani çok üzüldüm. Hani artık haberlere bile güvenemez oldum. Twitter'da haberleri takip etmemek bile istiyorum artık. Öyle bir durumun içindeyim arkadaşlar. Telefon alacağım. Gene yurt dışından alacağım mecbur. Çünkü ülkemizde hani bir tane kendi alıyorsun, bir tane devlete alıyorsun. Şu an ben vergimi veren bir insanım, bir de üzerine bunun vergisini veriyorum. Biraz üzücü yani açıkçası. Biraz lüks bir şeymiş gibi ülkemizde, o yüzden biraz sıkıntı. Neyse arkadaşlar, sandığımızı açalım. Ya siyasete girmek istemiyorum. Asla siyaset yapmıyorum. Ben başımdan gelen bir olayı anlatıyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Yani mağdur oldum ben bu durumda. Büyük bir mağdur oldum hem de. Güzel bir joker kartımız, altın varmış. Şöyle bir taç sandığı hemen açalım. Tesla açıldı, güzel. Bomba kulesi çıktı.
Güzel, harika ilerliyoruz şu anda. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. Yani şu jokerleri basabiliriz. Sonra galiba arenadaki son maçlarıma doğru ilerliyorum. Evet, hadi bakalım. Şu anda kupadaki son maçımdayım, bu arenadaki. Sonraki arenada bakın ne olacak. Tomruk, Madenci, bütün efsanelerin açıldığı bir arena. Ben çok heyecanlıyım oraya geçmek için. Son maçımıza geçelim ve son maçımızda konuşacak bir şey bulalım tabii ki de. O da Michelle olsun. Yani kediler olsun genel anlamda. Yani kediniz olmasa bile veya ilgilenmeseniz bile kediler hakkında bir fikriniz olabilir bence, genel kültür. Şu an mesela durmak istemiyorum. Salacağım o zaman. Gitmek istiyorsa gitsin. Şimdi arkadaşlar, kediniz olmasa bile sahiplenmek istemeseniz de belki genel kültür anlamında kedi bakımından bahsedebilirim. Yani bence bu videoya tıkladığınızda veya herhangi bir benim videoma tıkladığınızda size faydalı bir şey katmak isterim ben. Genelde amacım bu zaten. Çünkü ben de böyle bir şey izlemek isterdim. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar, kedi bakımı hakkında. Kedilerde şöyle bir şey var. Ben alırken ne düşündüm biliyor musunuz? Düşündüğüm şey şuydu. Ya kedi alacağım, işte mamasını suyunu koyacağım. Bu arada elimi yalıyor şu anda Michelle. Sonrasında kendi kendine yaşayacak zaten evde. Bu kadar basit dedim değil mi? Kedi mamasını suyunu koyacağım, kendi kendine yaşayacak. Hayır, öyle olmadı. Yani köpek tabii ki daha zor. İşte tabii ben köpeği daha çok severim. İşte ne bileyim, daha hareketli, mutlu, sağlıklı falan. Bu arada Michelle'i sevmediğim anlamına gelmiyor. Michelle'i çok seviyorum yani. Acayip bir şey hissediyorum. Ona baktığımda böyle vıy falan yapıyorum. Ama arkadaşlar kedilerde olumsuz 3 tane büyük şey var, tamam mı? Çok çok olumsuz ama. Birisi şu: tüy. Her yer tüy. Evi sürekli temizlemeniz lazım. Kıyafetleriniz, her yer tüy oluyor. Açıkça söylüyorum. Ben temizliyorum ama o kedi şeylerini almak gerekiyor. Temizleme şeylerinden. Ve tamamen temiz olmuyor. Bu yüzden böyle çok kötü bir yanı var. Sonra cam açamıyorsunuz evde. Niye? Atlayacak. Tabi bilinçsiz bazı bakıcılar, işte kedi sahipleri falan ne yapıyor? Cam açıyor istediği gibi. Sonra kedi bir tane kuş görüyor, tamam mı? Kuşu atlayacağım diye düşüyor camdan, ölüyor. Yani kedi filesi yapmak gerekiyor camlara, korumak gerekiyor kedileri. Yoksa dediğim gibi hiç düşünmez atlarlar camdan. O yüzden kedi filesi yaptırmak zorundasınız ki pahalı yani, bir cam yaklaşık 1000 lira falandı. Ben de yaptırdım. Sonrasında iki tane büyük sıkıntı söyleyeyim. Birisi yüzünden cam açamıyorsunuz, birisi yüzünden sürekli bunalıyorsunuz. Yemek yerken işte kıyafetleriniz hep tüy var falan. Üçüncü kötü şey de şu: kedi kumu. Kediler kuma tuvaletini yapar biliyorsunuz arkadaşlar. Ve de inanılmaz bir koku geliyor. Hani onu temizlerken berbat bir koku geliyor. Öyle bir sıkıntısı var. Hadi işte temizliyoruz. Benim için zor değil açıkçası. Ben kumla oynuyormuş gibi temizliyorum. Burnumu kapatıyorum işte. Temizliyorum yani, atıyorum. Böyle bir uğraşması var yani. Her hafta temizlemeniz falan gerekiyor.
Ya bunlar olumsuz yanları kedinin. Ha, olumlu yanları yani bayılıyorum. Sabah kalkıyorum. Michelle böyle, bir de Michelle'in böyle sabah bir tatlılığı var. Uyandığımda günaydın der gibi yanıma geliyor. Kafasını falan sevdiriyor. İşte geliyor elimi yalıyor falan. Hoşuma gidiyor işte evde arkadaşım, biliyorsunuz ben tek yaşadığım için böyle bir evde sessizlik var, bir sıkıcılık var. Ama Michelle sağ olsun hemen geliyor böyle. Sevdiriyor kendini. İki oynatıyor. Oyun oynuyor benimle. Çok hoşuma gidiyor. Yani Michelle'siz yapar mıydım? Yapardım ama böyle daha tatlı bence. İyi ki de almışım diyorum. Michelle'i seviyorum yani. Şimdi eğer aileniz varsa da, hani ailenizle yaşıyorsanız da hani bu sıkıntılı yaşayacak aileniz. Onu sadece söylemek istedim. Ama çok tatlı bir şey arkadaşlar. Bence herkesin deneyimlemesi gereken, hani hayvan sevgisi olan herkesin deneyimlemesi gereken bir şey bence. Ama böyle bir genel kültürden bahsedeyim dedim arkadaşlar. Çünkü yaşamadan bazı şeyleri anlamıyorsunuz yani. Böyle bir şey var. Mesela ben ev tutarken yanlış tuttum. Mesela yolun kenarından ev tutmayacaksın. Sakin bir yerden ev tutmak lazım. Mesela ben bu hatayı yaptım mesela. İşte yaşamadan anlamadım. Yani beni uyarsalar da bazen başınıza gelmeden anlamıyorsunuz ama belki bir bilinlik uyandırırım diye kedi hakkında tecrübelerimi size aktardım yani. Evet, aslında bahsetmediğim çok şey vardır. Evet. Cins kedi alanlar var çok fazla. Onlar da çok güzel bu arada. Ama Michelle'in böyle kendine has karakterleri benim hoşuma gidiyor. Mesela bir insanın burnu büyüktür. Dersiniz ki işte karakteristik dersiniz. Aynen öyle. Michelle'in de uzun bacakları vardır mesela. Bir kedide kısa bacaklar ararsın. İşte tatlı pofuduk yün ararsın mesela. Beyaz tüy falan. Ama Michelle'de ben her şeyi seviyorum yani. Michelle'in o kendine has özellikleri, aslında klasik bir hayvan olması ama gözlerinin güzel olması falan. Benim acayip hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani bunlar kedi bakarken dikkat etmeniz gereken şeyler. İşte maması, suyunun mesela parası yani. İşte mamalar pahalı arkadaşlar. Ucuz market mamaları da hayvan için hiç iyi olmuyor. Hatta Michelle'de yaptığım en büyük hatalardan bir tanesi oydu. Ben şey zannettim. Marka vermeyeceğim şimdi. Televizyona çıkan bir marka var, tamam mı? Kedi maması markası. Ben kaliteli zannettim bayağı. Kullandım kullandım. Meğersem çok kötüymüş. Ama hep böyle reklamını görüyordum. Besin değerleri çok kötü. Hayvana güzel mama aldım. Güzel mamanın ismi hatta Pro Plan. Hayvan bir güzelleşti. Tüyleri falan açtı. Sonra üzüldüm. Ben bu çocuğu niye böyle kötü mamayla büyüttüm? Ama bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, belki farklı gözükebilirdi Michelle daha böyle ne bileyim. Ama hala çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Niye şimdi kötü bir şey olmuş gibi de konuştum bilmiyorum. Yo, Michelle çok güzel bir kedi arkadaşlar. Evet, şimdi ödüllerimizi toplayalım ve videonun sonuna gelelim. Golem mi avcı mı? Güzel soru. Ben avcı diyorum. Niye golem demedim bilmiyorum yani. Geldik. Oo, bunları dönüştürmem lazım bir şeye. Eyvah. Neyse, duvar yıkıcılar falan çıkar ileride umarım. Bakıyoruz. Böyle bir teklif gelmiş. Bu ne? Bu ne ya? Logbait. Logbait mi çıkıyor içinden? Logbait destesi mi fulleniyor? Anlamadım. Neyse.
Bakıyorum arkadaşlar, evet şurada uçan makine var bedava. Şurada sandıklarımız var. Sandık açılımına geldik videosunda. Elit Barbar açıldı. Mızraklı çıktı. Çok mutlu olurum bizim destemizden bir şey açıldığında. Bu arada Pass Royale'i tamamladım, haberiniz olsun yani. Satın almadım tabii ki ama ücretsiz yolu tamamladım. Şurada XP'ler var bir sürü. Level atladım mı bu arada? Level mi atladım? Hayır, hayır, daha var, tamam. Şu destansı alacağız destansı. Hatta bir şey çevireyim arkadaşlar. Neye çevirebiliriz? Ya bir şey çevirmek zorundayım şu anda açıkçası. X sayı varil, bu biraz zor bir soru. Ya RAM elinde ne kullanacağı belli değil. Ya ben sonra bunu kararlaştırırım arkadaşlar. Sonraki videoyu artık bırakıyorum. Klanımızı kurduk. Alımları yapacağım Instagram'dan takip edenler arasında. Ve video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi buradayız. Bir sonraki videomuzda duvar yıkıcı açılıyor. Duvar yıkıcı açılıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.